Tapu binası böyle yıkıldı. Tekirdağ'da Kent Meydanı projesi kapsamında yıkılan evlendirme dairesinin ardından yıllardır vatandaşlara hizmet veren Tapu Dairesi binası yıkıldı. Tapu binasının Hürriyet Mahallesi'ndeki yeni yapılan yerine taşınmasının ardından Kent Meydanı projesine hız verildi. Yıkımı daha önce yapılan evlendirme dairesinin ardından bu kez tapu dairesi yıkıldı. İş makinesi ile yıkımı gerçekleştirilen binanın hafriyatlarında Roman vatandaşlar demir topladı. Çevreden geçen birçok vatandaş da yıkımı meraklı gözlerle izledi. Yıkımın tamamlanmasının ardından meydan projesi kapsamında alanın yeşil alan olarak planlanacağı bildirildi.